Çizmeli kedi, son dilek. Bugün burada semtili çizmeli kediye elveda diyoruz. Her efsanenin çizmeli kedi, son bir canın kaldı. Bir sonu var demek ki olmalısın. <gülüyor> <gülüyor> oh, kedi abiler, kedi ablalar, yeni ev arkadaşınız. <laughs> Şehit masallarından yeni bir hikaye. Korkusuz bir kahraman olmalıydım. Bir efsane. Bu bir insan tuvaleti Pickles. Seninki de şurada. Ve kedilik onurumun öldüğü yer. The years are coming and they don't start coming. <laughs> Çizmeli kedi. Hadi konuşalım. Ne yapıyor İngiliz? ¿Hablas espanol? Yo también. ¿De dónde eres? ¿Te gustaría siestas? İspanyolca da bilmiyorum. <laughs> çok komiksin. Ah, Peki, hikayen ne? Benim hikayem... Şu an niye bakıyoruz? Tam dokuz, canım. İzle! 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 Gidin! Sence de fırın çok ısınmadı mı? Bu benim son canım. Olamaz! tek dilek efsanesi o yıldızda gizliymiş. Kiti yumuşak pati bana yardım et. Kudretli çizmeli kedi benden yardım mı istiyor? Düşünüyorum da. Kiti lütfen. <laughs> o dilekle canlarımı geri alırım. Tamam tamam kokarca surat seni yalvartmayacağım. Ama önce... Hey Aaron. Ne yaptığımın farkındayım. Komik bir şey mi var? Şş, 2023'te Herkes direkt yıldızının peşinde. Şu dileğim bir olsun. Hepimiz için her şey çok güzel olacak. <Sessizlik> Sen bu ödülü biraz zor kazanırsın. Çizmeli kedi. Altın kız. Ayılar. Her macerayı. Pekala. Şu işe alalım. <Sessizlik> Son maceran gibi ya yaşa. Yakalayın! Yedek canım yok artık, bir içim. Yaşamı özel kılan şey, tekrar yaşanamaz olmasıdır. Koşun aslanlar! Hey! Abartmayalım! <gülüyor> <gülüyor> Eğlencemi katmerlendir. Başka bir nefes... ...tuş koyarım. Ben çizmeli kedi. DreamWorks Çizmeli Kedi Son Dilek Dilek yıldızı kara ormanda. Aynı anda girelim. Hazır mıyız? Bir, iki, yolla köpeği. Ödüm, ne? Köpek! Hayatta mısın? Gidelim görelim. Dur. Yakında sinemalarda.